Hepinize yepyeni videoda merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Enderoyuncu, emek skyblock ve 2'nin server tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte enderoyuncu V2 emek skyblock ile karşınızdayım. 1.8.9 çok güzel bir emek Skyblock'tır. Hiçbir yerden alıntı değil. Dört dörtlük kendilerine has bir skyblock tarzları vardır. İsterseniz buyurup açıklama kısmından linkleri alıp sunucuya gelebilirsiniz. Siz de bunun gibi reklam serverları tanıtımları yaptırtmak istiyorsanız da buyurup Discord'dan bana yazabilirsiniz. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar direkt hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Çünkü sunucuda tanıtılacak baya baya şeyler var. Şimdi sunucumuzun spawn'ı şurası. Yani direkt hiç spawn çekmeye gerek yok. Sunucumuzun spawn'ı şurası. Buradan doğunca emek skyblock oyun modu. Emek skyblock oyun modunun için enderoyuncu sunucuda tercih ettiğiniz için teşekkürler. Parkur emek Skyblock'unda bu kadar bilgi Discord'ları var. Bu arada arkadaşlar sabah saatin 5'i ve sunucuda 43 kişi var. Direkt sayazayım chat'e. Ve sabahları yani öğlen falan akşama doğru 250 kişi, 200 kişi, 150 kişi aralığında bir sayısı oluyor. 150 ile 200 kişi arasında net ve fix sayı oluyor. Bunu da söyleyeyim ya, unutmayın. iBot'tur filandır, hiçbiri değildir. Bunu da direkt kendimi koyarım çünkü bu enderoyuncu yani hiçbir zaman bunun gibi şeylere bence ihtiyaç duymayan tek sunucudur diye söyleyeyim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz ana şeyimiz arkadaşlar. Buradan spawn'ımız direkt dümdüz geldik. Burada anahtarlarım var. Oraya bunlar değerli. Kit, yemek alabiliyor muyuz? Evet, aldık. Şimdi buradan çok hızlı zaman. Buradan dümdüz geldiğinizde buraya direkt portal var. Portal direkt sizi aynı şekilde spawn atacak. Bunu da belirteyim. Spawn'ın sağında solunda hiçbir şey yok. Bu arada bunu belirteyim. Belki buraya yeni bir NPC, MPC bir şey eklenir bilmiyorum. Şu an buralar boş. Spawn yeriniz şurası ve buralarda kasalar arkadaşlar. Şimdi direkt sizlere kasalardan değil de nasıl diyeyim belirli yerlerden başlayalım. Burası mesela arena. Sunucuda çok OP bir şekilde olmayacağı için mesela güzel NT eşyalarla atabileceğiniz bir VS alanı var burada. Ben buraya gelmeyeyim. Bu arkadaş beni yer bunlarla. <laughs> Ondan sonra var diyeyim. Burada level bilgi var. Mesela adanızda kaç tane hangi bloktan koyup hangi leveli kaç tane alabilirsiniz bir yer var. Böyle kapalı yer koymuş. Burası dışarısı nasıl? Ha, dışarısı güzel. Küp yapılan yer gördüm. 0.5 bin blok max ada level verir diyor. Aynı şekilde obsidian 20.000 max ada level verir. Burada şey, burada demir blok max ne kadar ada level vereceği. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Eğer direkt üst top 1'e girmek isteyen arkadaşlar buyurup gelebilir. Çünkü direkt birincinin 167K direkt üst topa girmek için de yani direkt ne kadar bundan gereken kadar taş koyarsanız zaten.
Bilgiyi ben size direkt kendim gösterebilirim çıkan kasalarla. Burada ekipman bilgisi var. Burası da aynı yerin arkası. Ada menüsü falan da var. Burada ekipman direkt kazmalarınızı upgrade edebiliyorsunuz veya spawner kırıp şey yapabiliyorsunuz. Bak burada mesela bir tane fakir ve elit spawner verip özel satış çubuğu kazanabiliyorsunuz. Bunlar galiba gereksiz. Buradan alıp Nether yıldızı alabiliyorsunuz. Buradan da yeterli zaten, bu kadarmış. Burada ne? Spawnerları elit spawner'a çevirebiliyorsunuz. Burada en sonunda züppe. Züppe galiba çok değerli. Daha da level'ları takaslayabiliyorsunuz. Yani şekilde. Burada da KKT yani kırmızı kum taşı şey yapabiliyorsunuz. Evet, KKT de eskiden ne kadar kullanılırdı. Burası neresi? Ada bilgisi gibi gözüküyor. Bakalım. Evet, ada bilgisi. Ada oluşturalım. İlk önce ada oluşturalım kendimize. Böyle bir adamız var. Slash ada kit olacağını hiç düşünmüyorum. Slash kit YouTuber vardır illa. Yok. Kit verilmiş mi peki bize burada? Tam VIP Pero, sade VIP direkt verilmiş. Bizim kullanabileceğimiz verimli güç. Bence 4 dörtlük yani tam YouTuber'lar için oyunu direkt bozmayacak bir şekilde ama hem de bir YouTuber'sın anlamında çok nazik bir dokunuş olmuş bence. Bence dört dörtlük bir dokunuş da olmuş. Yani tam abartısız bir şekilde güzel yapılmış. Şuraya suyumuzu koyalım. Şuraya da lavamızı koyacağız. Bu arada sınırsız su kaynağı yapmak bilmeyenler de şöyle yapabilirler. Şuraya direkt gelecek. Ve hızlı bu arada şekilde geliyor fark ettiyseniz. Bakın göstereyim. Bakın sunucuda nedense bayağı hızlı geliyor. Normal sunuculardan bence 4-5 kat daha hızlı. Şunları şöyle koyalım. Tamam, her şey dört dörtlük ama şimdi şöyle bir şey var. Burada kasalarımız var. Şimdi var kasalar. Bayağı eşya kasarsak ne olacak? 4 dörtlük bir eşyayla başlayacağız. Bu arada sunucuda seri yapmamı isteyen arkadaşlar bu yorumlara yazabilirler. Eğer sizler isterseniz çekeceğim seri. Bu arada bunu da belirteyim. Şimdi bu ne? Vote kasası. Direkt vote vererek kullanabilirsiniz. Aç. Aç babuş, ne veriyor bize? Kırık taş. Gereksiz ama olur. Bu ne abi? Event. Kurucuların eventte dağıttıkları şey. Aç abi. Altın. 64 tane altın. İşe yarar mı? Ada level olarak belki işimize yarar. Bu ne abi? Fakir. Fakirden inşallah bir spawner çıkar diyecektim ki ne çıktı? Kabak çıktı. Bu ne? Spawner. Spawner'ı açalım. Spawner da şey. Çünkü diğer tarafta bayağı şeyler olacak. Soylu CP. Soylu CP iyi mi? Buraya bir çete.
Böyle bir komut kullanılamıyor. Slash cp tam sat. Niye göremiyorum oğlum? Elindeki eşyaya mı satabiliyorum? Satabileceğim bir eşya bulunamadı. Ha, direkt eşya olarak satılıyor. Tamam. Şimdi ondan sonra burada ne abi? Vivor kasasını en sonunda açacağım çünkü züppe bayağı önemli. Burada direkt bence şunu açalım. Konuşamadım ya. 1.5K dolar. Güzel. Burada ne? Site kasası. Siteyi bir açalım. Site kasası. Ne diyorsunuz? Paradaş kuvars da çıkabiliyor. Züppe de çıkabiliyor. Bence açtık. Ne çıkıyor? Acaba ne çıkıyor? Züppe var burada %50'ye. Golem. Golem CP çıktı 4 tane. Bence bu arada bir şey mi? Sunucuda bayağı işe yarar. Ben bu sunucuda oynarım, haberiniz olsun. Burada kraliyet ve Vyron var. Bence ilk önce bir kraliyeti açalım. Spawner geldi bu arada. Spawner gelmedi be. Bir şanslı züppeyi kaybettik. Buradan direkt züppe speed'i aldık direkt. Adamıza geçiyoruz şimdi. Şimdi adamıza geçtik. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İlk önce Kuvarslarla ilk önce kendimize bir yer açıyoruz. Bence direkt birazcık bir market diyeyim. Buradan ne alabiliriz tarım için? Kuvars şey alabiliyor muyuz ya? Buradan satış mı var? Bloklar alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Pahalı mıdır? Yok. 24 kilosu mı? Ciddi misin? Ha, çok ucuzmuş. Böyle şunları alalım. Veya sunucuda para değerli olduğu için bilmiyorum. Ama bana 1.5K geldi. Burada fazla yok. Şurada direkt ekle, tamam mı? Bize birazcık da demir lazım. Demirleri en sonunda hallederiz, sorun değil. Şimdi bir ilk önce kendimize bir fly. Fly'ımız yok lan. YouTuber'lara fly verilmiyor mu acaba? Tamam olsun. 4 dörtlük olur. Sorun değil. Alırız. Tabii siz isterseniz ve kurucular isterse. Şöyle. Şunları da alalım şöyle. Tamam. Şimdi geliyoruz asıl olayımıza. Buraya chestlerimizi koyuyoruz. Hunilerimiz yok. Hunileri de diğer şeyde koyarız. Sorun değil.
Şöyle. Bu arada haksız rekabet demeyelim. Kurucular bunu sadece tanıtım için verdiler. Belki alırlar, belki almazlar. Onlara kalmış bir şey. Tamam. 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 Buraya zıplar mıyım? Tamam. Şimdi 2 blok diyeceğim. Çünkü golemler 2 bloğa tabii düşüyorlar. Bloktan düşmüyorlar fazla. Bu şekilde de aynı şekilde şöyle koydum. Bakalım is level dediğimizde kaç adı levelimiz oldu? 118. Bayağı ya. Burada bu arada istop 1'e girersiniz kolaylıkla. İstop 1'i belki alabilirim ya o arkadaştan. Şöyle. Bunları iki şekilde parası koyduk. Kaç tane golem var bize? 4 tane. Bayağı iyi ya. 4 tane golem ne abi? Tamam. Ondan sonra geliyoruz. Şöyle. Biraz büyük yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabii 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle. Aynı şekilde şunu da. Bu arada %10 şansla Golem CP çıkardık. Bence sunucuda Golem CP bayağı değerli. Oh shit. Tamam. Şunu kır. Buraya koy. Aynı şekilde burayı da yapacağız bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop. Hop. Ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya. Bloklarımızı koyuyoruz. Orada bu bloklar ucuz olduğu için bunları kullanıyorum. Normalde kuvars kullanırım. Ama bakayım kaç level oldu? 230. Bunlar bayağı value diyeyim. Value. Bak bunlar vermiyor. Ama kuvarslar çok fazla veriyor galiba. Evet. Kuvarslar bildiğim bir tanesi 2 adı leveli veriyor. Böyle.
Koyalım. Şimdi ondan sonra şuradan bloklarımızı koyalım. Şöylecik koyduk. Evet. Bunları bir dışından kuvarsla çevirdik miydi? Farmımız dört dörtlük hazır oluyor. Ondan sonra mesela şöyle bir var mıdır acaba bize? Yokmuş. Buraya geliyoruz. Şuraya bir crafting. Ondan sonra geliyoruz. Birazcık çubuk. Geliyoruz. Buradan tabela. Tabii bunların düşüp ölmesi lazım. Bu kadar yeterli. Tamam. Şimdi benim buradan çıkmam lazım. Çıktım. Ondan sonra geliyoruz buraya. Buraya kapatalım çünkü şey lazım. Oh shit. Let's go. Yeniden başla. Let's go. Burada ne yazıyor? Slash bilgi fly market. Tabii sunucuda fly lazım olduğu için kurucular da direkt fly market'i getirmişler. Normal oyuncuların bir ayrıcalığı olsun be, değil mi? Şöyle. Ondan sonra geliyoruz şuraya. Geldik buraya. Şimdi şunları koyduk ve farmımız hazır. Golemlerimiz şimdi aşağıya düşüp ölebilirler. Geliyoruz şuraya. Şimdi sularımızı var ki. Belki kova su pahalı olmaz inşallah. Yok değil. Bunun da pahalı değil ya. Değil mi? Çok pahalı. Yok yok ya yani. Bize varken neden pahalıya koşasın ki? Hop. Burada sınırsız su kaynağı yapabiliyoruz. Buraya geliyoruz. Tamam. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Bunu kapatıyoruz. Alıyoruz şunu, şuradan devam. Ve böyle hızlı bir şekilde farmımızı yapıp bitiriyoruz. Keşke bunlara var ya sadece kırılmazlık ve koruma değil de şeyler de eklense. Hop. Ah be, hızlı sınırsız su kaynağı niye oldu bu? Ben yanlış bir şey koydum galiba. Dur. Abi. Tamam. Şimdi kır şunları. Blok olduğu için sınırsız su kaynağı şu an olması imkansız. Bu arada video da uzun oldu. Bazı arkadaşlar diyordu uzun video uzun video gelsin. Al buyur kanka, izle videonun sonuna kadar. Şuraya kadar izleyen bir tane arkadaşımıza güzel bir spawner vereceğim.
Buraya kadar izleyen herkes Golem CP desin. Yazsın chat yorumlara. Chat ne oğlum? Yayına mıyız? Tamam. Tamam. Keşke buraya düşmeseydik beyefendi. Çıkması zor olur. Çıktık. Keşke fly'ımız olsa ya. Hop. Keşke keşke oğlum azıcık bir azim verin diyecek arkadaş olacak yorumda. Çocuğu var ya, alkışlayacağım. Doğru diyor. Evet şimdi 1, 2, 3'ten koyacağım. Sağa sola da golem doğmasın. 1, 2, buraya koyarsak golem dışarıda doğmaz. Çok iyi. 1, 2, 3. Hatta bunu aşağıdan koysaydık daha iyiydi. 3, 1, 2, 3. Arada 3 boşluk mu bırakıyoruz biz? Bu arada oyunun sesi bayağı fazla gelebilir. O yüzden soruyor. Oyunun sesini kısayım ben. Oyunun <laughs> şeyin sonlarına doğru anladım. Tamam, şimdi oradan aşağıya atlayacak, gelecek. 3, 4 deyip buradan da bloğumuzu koyduk muydu? Artık golem farmımız hazır. İşte ondan sonra kaldı soylu golem farmını yapmaya. Onu da bunun üstüne yaparız eğer sizler ister iseniz. Bak buraya demir geldi. Şimdi buradan şu demirleri almam lazım. Ne aldım? Tamam. Ondan sonra geliyorum buraya. Bunu yapıyorum. Tamam. Geliyorum şuraya. Şöyle koyuyorum. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Iron ingotlar yine gelmiş buraya. Bayağı fazla iron ingot. Tamam. Şuraya koy. Çık şuraya. Bunu şöyle. Şöyle. Şimdi yapacağız, halledeceğiz. Bir dakika. Böyle koya koya gideceğiz. Tamam. Tamam, şöyle. Şöyle. Tamam. Buralara kalmadı. Ama şimdi yaparız ya. Tamam. Ha, demirler yandı ya. Ha, yandı. Demirler aşağıya düşmüş. Böyle.
Let's go. Galiba o şeye gitti ya. O demir huniye gitmiş olabilir. Ha, şuraya gitmiş, tamam. Aldık. Bitti, param hazır. Buraya gel. Param bitti. Şimdi sadece AFK koymak kaldı. Param böyle üst tarafa da nasıl çıkarız? Burada da AFK'mızı şöyle koyarız. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup video like atmayı, açıklama kısmından IP'den sunucuya gelebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hadi öptüm sizleri. Bay bay.